A, B ve C pozitif tam sayılar olmak üzere eşitliği tanımlanıyor. Buna göre eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır diyor. Şimdi bakalım, bakın yukarıdaki kurala göre yapacağız. Yani bu yukarıdan aşağıya çıkartıp sağdakini kuvvet olarak yazacağız. Yani 10'dan 7'yi çıkartıp 6'yı kuvvet olarak yazacağız. 8'den x'i çıkarttık, 3'ü kuvvet olarak yazacağız. Şurası zaten ne yapıyor? 3 üzeri 6 yapıyor. Burası 8 eksi x üzeri 3. Şu 3 üzeri 6'yı şöyle yazabilirsiniz. 3 üzeri 2 üzeri 3 diye yazabilirsiniz. O da 9 üzeri 3 oluyor. 9 üzeri 3. Yani burası 9 üzeri 3 eşittir 8 eksi x üzeri 3. Üslü sayılarda eşitlikte kuvvetler eşitse tabanlar da eşittir. O zaman 9 eşittir 8 eksi x. X'i bu tarafa at artı, 9'u bu tarafa at eksi geçti. X eşittir 8 eksi 9'dan x eşittir ne oldu? Eksi 1. Bu durumda cevap B seçeneği.